Son dönemde ülke ve dünya gündemimizde özellikle bu yaşadığımız yangınlar, sel, iklim değişikliğine bağlı doğal afetler gündemimizi değiştirdi. Algıda daha üst seviyelere çıkardı. Bu nedenle bu aralar biraz daha fazla konuşuyoruz ama sigortacılar için bizim için hep güncel bir konuydu. Ve bu konudaki bilinç, araştırma işte her zaman bizde mevcuttu. Bu iklim değişikliğiyle artan şiddetteki doğal afetlerin sonuçlarında kaldırabilecek yeterlikte değil tüm dünyada. Hı hı. Dolayısıyla herhangi bir doğal afet sonrası yaşayacağımız maddi zarar e, bir önceki döneme göre, bir önceki on yıla göre yüzde yüz oranında, yüzde iki yüz oranında artmış durumda. Bizim en son e, yangın ve sellerden e, bunların yerine inşa etme e, rakamı Çevre ve Şehircilik Bakanımızın açıkladığı rakam üzerinden konuşacak olursa iki buçuk milyar T L. Ekonomiye maliyeti bunun iki katı. İki Çünkü katı. Bunun yanında bu sadece yerin, Yeniden işte yerine konma.
yeniden yapma.
Bunun yanında kaybettiğimiz tarım alanları var. Hı hı. İşte e, iş durması var. Mevcut e, ekonomik değerin o dönem için yok olması var. Bunları yan etkileriyle birlikte bakarsak bunun iki katı kadar e, bir etkisi olduğunu e, tahmin etmek zor değil.
beş milyar T L'lik Üzerinde bir
Evet, beş milyarın üzerindedir. Bu son dönemin e, bize katkısı. Bugün itibariyle yüzde on dokuz itibar, yüzde on dokuz kadar büyümüş bir sektör var. Ama yangın ve e, şeye baktığımız zaman, doğal afetlerin bulunduğu e, işte sel e, teminatlarına baktığımız zaman orada yüzde yirmi beşin üzerinde bir büyüme var. Dolayısıyla bunu primlerdeki artışını görüyoruz. Ancak bizim gibi ülkelerde e, gelişmiş ülkelere nazaran sigortalı e, hasar oranı çok düşük. Gelişmiş ülkelerde doğal afetler sonucu oluşan hasarın yüzde kırk beşi sigorta sektörü tarafından karşılanırken bizim gibi ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde ise yüzde üç civarında.
Çünkü sigorta yok.
Evet, penetrasyon oranımız yani sigortalılık oranımız düşük. Bunu artırmak için biz de Türkiye Sigorta Birliği olarak e, hem ürünlerimizin vatandaşlarımızın lehine geliştirilmesi, hem teminatların artırılması, hem e, sigorta sektörü olarak Türk ekonomisine katkımızı artırmak adına e, çok yoğunlaşmış, odaklanmış bir çalışma yürütüyoruz. Şu anda yaşadığımız e, sel felaketlerinin gelecekte artarak devam edecek. Dünya Doğayı Koruma e, Türkiye Şubesi'nin yaptığı bir araştırma var. Burada bin dokuz yüz altmış doksan dönemi e, Türkiye'nin işte bölgelere göre farklılık göstermekle birlikte ki e, Sıcaklık derecelerinin kışın dört derece, yazın da altı derece artacağını, kışın da yağış oranının genelde düşmesine karşın Doğu Karadeniz, e, Kuzeydoğu bölgesinde ise giderek artacağını ve şiddetleneceğini öngörüyor bu rapor. Buradan hareketle şu an ne yaşıyorsak bunun iki üç katı riskle ve frekansla karşılaşacağımızı söyleyebilirim.
Bilelim, bunu bilelim.
Evet.
Bir yere koyalım.
Ama Bizim e, buradaki durumumuz şöyle, yüzde üç sigortalılık oranımız. Yani bu sel felaketinde oluşan tüm rakamın maksimum bu zamana kadarki ortalamalara baktığımızda yüzde üçünü sigortalı olduğu için karşılayabiliyor. Sigortalılık oranını artırmak için finansal okuryazarlığın ve bilincin de gelişmesi, bunların paralel devam etmesi lazım. Bu çerçevede biz kendi çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama burada kamuya da önemli görev düşüyor tabii. Kamu kendi yardımlarını yapıyor bu bölgeye, hemen ulaşıyor. Bunun yanında mevcut şirketlerimizin de bu son dönem özellikle doğrudan sigortaların yanında olması. İşte mobil ekiplerle onlar bize ulaşmadan sigortalı müşterilerimiz, yani poliçe sahibi müşterilerimizin yanında olmasının önemli etkileri oldu. Buradan hareketle zaten ortalamanın üzerinde bir poliçeleşmeye işte yangında, selde ulaştık. Bunu görüyoruz. Bu devam edecek gibi görünüyor ama bundan geri dönüş olmaması lazım. Burada bir e, olayı anlatmamız gerekiyor sektör olarak. İki, finansal okuryazarlığın yükselmesi gerekiyor. Üç, e, tabii ki bu bir anlamda da aslında kamu görevi, kamu yararı adına bunun e, sahiplenilmesi gerekiyor tüm sektörler tarafından. Çünkü bizim sigorta sektörü olarak yan etkisiyle, ana etkisiyle hem vatandaşa, hem kamuya, hem diğer sektörlere pozitif etkisi olan bir sektörüz. Paris İklim Anlaşması'nın uzun vadedeki hedefi endüstrileşme dönemi öncesine göre maksimum iki, minimum, yani iki derecenin e, sıcaklık artışı iki derecenin olabildiğince altında tutabilmek. Uzun vadedeki hedef bu. Bu sayede de işte e, doğal afetlerdeki, iklimdeki değişiklikleri kontrol altında tutarak bizlerin daha güvenli, sürdürülebilir bir dünyada yaşamasını sağlamak. Şimdi çok önemli bir gelişme var. Türkiye Büyük Millet Meclisimiz e, Paris İklim Anlaşması'nı imzaladı. Bu da şu demek oluyor, Türkiye olarak biz de e, bu iklim değişikliğine karşı önlemlerin, aksiyonların artacağı bir döneme giriyoruz. Sek, sigorta sektörü olarak biz de buna hazırız. Zaten e, şirketlerimiz kendileri sürdürülebilirlik politikaları çerçevesinde önemli aksiyonlar alıyorlar. E, işte girerse e, vatandaşlarımız e, web sitelerine her e, şirketin kendine has bir sürdürülebilirlik raporu var. Ancak bizim kısa vadede yapabileceğimiz en büyük e, işlem, işte Gelir İdaresi Başkanlığımız işte e-poliçeye ve e-komisyon belgesine izin verdi. Bu çerçevede e, yaklaşık yüz on beş milyon adet sayfa, yani şu bu çok kaba taslak hesapla artık üretilmeyecek, tüketilmeyecek. Bunun yanında işte bunun yan etkileri birlikte e, basımı, işte iş gücü, yedi yüz elli bin saat iş gücü tasarrufu olacak. Zaman tasarrufu olacak. Bunlarla birlikte yirmi iki milyon lira çevresel etkenlerle bir katkısı olacak. Ee, en kısa sürede e, bizim şu anda Türkiye Sigorta Birliği olarak projemiz önce zorunlu sigortalardan başlayıp iki bin yirmi iki sonuna kadar da tüm branşlarda e, e-poliçeye geçerek vatandaşlarımızın kağıtsız bir ortamda işte e-devlet vasıtasıyla veya dijital platformlarda, dijital ortamlarda poliçelerini görüntüleyebilecekler, detaylarını görebilecekler. Bu ilk yapabileceğimiz en hızlı adımlardan bir tanesi. Ama bunun yanında biz e, yenilebilir enerjiye teminat sağlayan e, önemli miktarda işte e, rüzgarda yedi yüz kırk megawatt, güneşte ise bin dört yüz megawattın üzerinde e, tesise, üretim yapan tesise teminat sağlayan bir sektörüz.
Evet.
Yani Türkiye'de bu konuda çok iyi. İşte e, elektrik e, yenilebilir e, enerji tarafından gelen yüzde elli iki buçuğu ürettiği enerjinin e, yenilebilir enerjiden geliyor. Ülkeler arası işte e, bir sıralama var. Biz geçen sene e, kaçıncıydık burada? Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci olduk. Bu çok önemli ve çok büyük bir başarı aslında. Aynı şekilde elektriğimizin yüzde on ikisini de e, rüzgar ve güneş enerjisinden sağlıyoruz. Dünya ortalaması yüzde dokuz. Böyle büyük bir e, başarının e, destekçilerinden, en büyük destekçilerinden bir e, sektörüz. Bu çerçevede aynı zamanda işte finans tarafında bizlerin e, finansal tarafta işte yeşil bonolardan yatırımlarımızda e, çevreye duyarlı, tabii yeşil ekonomiye uygun şekilde yatırım yapabilecek şekilde kendimizi e, yeni döneme hazırlıyoruz.
Bir yeşil ekonomi de oluşuyor.
Buna da aslında uygun adımları şirketlerimiz şu anda önceden atanlar e, da var. Ancak hem e, mevcut üretim sistemimiz hem e, meclisimizin imzaladığı anlaşma sonrası kamunun alacağı aksiyonlara hızlı bir şekilde destek olacak potansiyele ve kapasiteye sahibiz bu anlamda.